Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Galatasaray Barcelona maçı yapıyoruz arkadaşlar. Birisi Türkiye, birisi İspanyol takım arkadaşlar. Arkadaşlar FIFA iki bin yirmi iki oynuyoruz PlayStation dörtte arkadaşlar. FIFA iki bin yirmi iki PlayStation dörtte arkadaşlar. Ee, nasıl anlatayım? Şampiyonlar Ligi U C L finali oynuyorum arkadaşlar. FIFA iki bin yirmi ikiye göre bir takım yaptım arkadaşlar. Arda Turan, Barış Alper Yılmaz, Victor Nelsson, Bafetimbi Gomis filan. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir takımı da göstereyim. Arkadaşlar grafikler böyle arkadaşlar. Arkadaşlar Icardi falan yok nedense. Arkadaşlar hızlıca göstereyim. Icardi de olsaydı tam olurdu. Aşkın olayım sana, lanet düşer benden önce. Arkadaşlar böyle. Böyle takım arkadaşlar gözüküyor bir bakayım. Ha, arkadaşlar böyle işte arkadaşlar. Bir, böyle bir takım var. Hızlıca hızlıca oyuna geçelim. Arkadaşlar başladı. Ben Galatasaray Barcelona maçı. İstanbul iki bin yirmi iki. Arkadaşlar e, Futbol iki bin yirmi üç videomu görmüşsündür. U C L finali oynuyoruz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi. Hadi Galatasaray. iki bin yirmi intikamımızı alacağız. iki bin yirmi. O zaman herhalde iki bir, iki bir bizi yenmişti Barcelona. Ya iki bir ya iki sıfır. Ama herhalde düşündüğüme göre iki birdi. Çikola, Çikola. Kerem, Kerem olsaydı şey olmalı. Olsa da yakalanma. Kerem Aktürkoğlu buldum. Muhammed Harry Potter. Harry Potter. Neyse arkadaşlar çok hızlı geçeceğim. Hadi İstanbul'da. İstanbul iki bin yirmi iki U C L finali hadi. Hadi. Barış yine offside. Arkadaş karşı takımın kalecisi Ter Stegen. O da iyi. Ter Stegen arkadaşlar yakınlardan alıyor çok. Tek bazen alamıyor topları yakından. Ama en çok Ter Stegen yakından alıyor. Uzaktan da aldığı oluyor. Bilmiyorum, bu Ter Stegen. Bir bakacağız ne, nereden alamıyor. Oo. Muslera. Muslera ikinci pozisyon. Oo arkadaşlar Barcelona da çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bir kere daha oynamışım, bu kadar güçlü değildi. Ama en son biz çok gol atarsak bunlara en son en son filan en son dakikalarda filan seksen, yetmişinci dakikalar en son dedim de şimdi bitme dakikalarına gelince böyle yetmiş seksen filan o yetmişinci dakikalarda güçleniyorlar.
Kerem. Şaka şaka. Kerem değil de. Van, Van mı öyle bir şeydi arkadaşlar, Van. İsmini unuttum ya. Neyse. iki bin yirmi ikiye göre bir takım hazırladım arkadaşlar. Mauro Icardi yok arkadaşlar. Bir de Zaniolo, Diren. Arkadaşlar e, şöyle bir şey oldu. Dries Mertens ve Mauro Icardi ve Nicola Zaniolo yoktu. Yok arkadaşlar. Üçlü yok. Tek Bafetimbi Gomis sor Bafetimbi Gomis. Ay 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 çok güzel geldi. Arkadaşlar vur oradan. Vurdum. Vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptı bu? Korner attı. Alkışlar alkışlar. Çok güzel bir vuruştu. Ama bu da güzeldi. Az önce ismin çıktı, göremedim yine ya. Neyse ben ikinci yarıda bakarım. Hızlı oynuyorum güzel. Gol yapıştırmalıyız. Gomez. Yine pas. Pastı. Oy, kim attı? Çıkıldı o attı. Çıkıldı. bir sıfır. Barcelona'dan iki bin yirmi mi? iki bin yirmi intikamı alıyoruz Barcelona'dan. iki bin yirmi çıkıldı attı. Kaçıncı dakika? on sekizinci dakika.
Barcelona restart the game. Will that
Hadi Barcelona iki bin yirmi ikide hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ama yirmi üçte çok iyiler. iki bin yirmi üçte. Arkadaşlar iki bin yirmi üçte çok iyiler ve de ve de hangi tarihler iyi Barcelona? iki bin on yedi. iki bin on yedide çok iyiydi Barcelona. Niye? Messi vardı. Tek Messi değil. Bir sürü kişi vardı. Real Madrid'de Ronaldo vardı. Ama iki bin on üçte Galatasaray çok iyiydi. üç kere Real Madrid'i yendik. Oho. Ama şimdi de istesek Ronaldo da gitti, Benzema da gitti. Derken Messi geliyor burada da.
bodies forward and the break looks on.
Ay, aşırtma yapacaktım.
But it faded away.
Ya arkadaşlar
Danger here as he runs at them. But nothing comes of it. Good defending it was.
çok güzel. Çok güzel. Oy arkadaşlar çok güzel depara bastım. Kerem. At. At. Arkadaşlar gördünüz mü Kerem nasıl geldi orada? Yine Kerem.
Arkadaşlar Kerem'in az önce gelişi nasıldı? Ne adam ışınlandı böyle Harry Potter gibi. Aynı bir Harry Potter'dı.
Who can they pick out? Well, no danger now.
Hadi. Ay hadi. Baskı yap. Baskı baskı baskı.
Pressed hard. Good pressure high up the pitch.
Gomez. Az önce Çukur'da çok güzel bir gol attı. Ama bunlar da iyi atar geliyor. Atakları iyi.
Went in strongly, decisively. Not far from the ideal pass.
Arkadaşlar ya.
Press was on, and that's a fantastic tackle.
Hadi. Ay hadi hadi. Korner neyse hadi. Bir şansımız var. Sert bir korner geldi. Sert bir kafalık gelecekti. Geldi ama sert bir. Kim? Orada Kerem var. Kerem. Kerem. Kerem deste bir bacak arası. Oy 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 aldı aldı. Hocam falan. Ayıp ya. Ayıp ayıp.
Arda Turan.
Oy Kerem geldi. Kerem geldi. Kerem geldi. Vur. Sandalyeden az önce bir sallandı sandalye düşürdü.
Oh, he's lost possession. The cross is on.
Oy güzeldi güzeldi. Düşünsenize oradan gol attım ben. Çok güzel olurdu. Muslera hadi. Abi Muslera hiç top gelmedi ya. Hop. Şöyle şöyle hop lop yes yes. Arkadaş orta sahaya gelme challenge. Neyse. At at. Rezil olmayayım şimdi dur. Kalede zaten şu an Muslera. Niye? Oy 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 Kerem. Kerem geçsene. Kerem abi, Kerem abi. Kerem hadi. Kerem hadi. Kerem hadi. Kerem. Kerem.
Crossbar goes in the way. Oh, excellent timing still.
Ee, nasıl olur? Nasıl olur? Olmaz. Olmaz. Böyle bir pozisyon. Evet. Yan Kerem mi yanımda?
And the short option preferred.
Kerem. Şimdi coşarım Kerem'le. Kerem geliyor. Kerem. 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 Allah'ım inşallah kısa kısa bir şey olur. Heh. Ya Kerem gelmedi. Kerem nerede?
Short corner taken.
Arda geldi. Arda ne alaka arkadaşlar? Ben ben arkadaşlar güzel bir şey yapayım. Kerem. Arkadaşlar Kerem'le nasıl gol atılır? Öğretmeyeyim. Öğretmeyeyim hayır.
Well, he's got round to give the free kick, the referee here. He
Hadi. altı bir verdi. altı bir. İyi iyi. İyi değil. Başka ne versin arkadaşlar? Artı bir, artı sıfır veremez ki. Ya isteyen kişiler verir, isteyen hakemler. Artı sıfır.
One minute of time added on for stoppages here.
Neyse. Gomis. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem hadi. Ve hızlıca hızlıca hızlıca. Beklemek yok. Bas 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 bas. Of Muslera. Hiç benzetememişler arkadaş. Hiç. Ha, başlıyor. Hızlı başladık ama. Kerem. Kerem bu. Gelmedi daha. Taylan. Çikolata. Kim? Kerem. Kerem dedi az önce. Kerem'de olsun. Kerem'de şu an. Şu an Kerem. Kerem. Ne oluyor ya? Kırmızı şeyler çıkmaya falan başladı. Kerem sinirlendi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. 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 Kerem hadi. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter.
Trophy, maybe.
Harry Potter. Kerem Aktürkoğlu. Bu adam neyin nesi?
Certainly no doubt about the finish. He really hits
on sekizinci dakika on sekiz on sekizinci dakika ee, çıkıldı. on sekizinci dakika kırk dokuzuncu dakikada Ker- Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Yine çıkıldı. Yine Tayland. Tayland Tayland. Kerem'e ben gol attıracağım ama. Oy! Çok güzel bir pozisyon. Hayır. Al topu, al topu. Bir şey yok. Yok bir şey, yok bir şey.
Oh, big opportunity.
Arkadaş ayağım. Orada bak ayak basma var. Ayak basma var. Korner mi? Korner.
So making the substitution now.
Oy. Kısa köşe yok muydu ya bunlar? Heh, kısa köşe L ikiymiş arkadaşlar. L iki. Ver.
And take it short.
Koş. Run.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz.
Fails to deliver that.
Wow. What? Ama güzel vurdu ya. Tabii. Bu gol olsa çok tarih yazılan bir gol oldu. Şibilik şibilik lop lop yes yes. Burada pas vermesi yanına bak, yanına pas verecek arkadaşlar. Bak eminim arkadaşlar.
Sergio Busquets. They've won back possession. Gomis. Opportunity it is.
Ve Gomis. Geliyorum. Oy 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 oy. Buffett Gomis. Geç geç geç. Üç gol.
Looking rather comfortable for them.
İkinci yarıdayız. Sonlarda. Hop. Oy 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 oy.
His opponents here.
Çukur daha geldi. Çukur daha geldi. Kerem. Kerem hayır. Kerem alamadı. Kerem alamadı. Yine bir Kerem olsa. Yine bir Kerem olsa.
Bit of pressure.
Hop. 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 Kerem yapıştır. Kerem ayıp ayıp. Ki Arda Turan'ı çıkartalım mı arkadaşlar? Hayır tabii ki. Efsanevi takım bu. Arda Turan. Orada. Arkada bak şaplak sesi gibi. Bacağıma bir vuruyorum. Siz de arkadaşlar bir vurun deyin. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. Hadi.
Are being pressed here.
Ee, nasıl olacak? Kerem. Alo Kerem mi? Yemek olan Kerem. Oy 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 oy. Ne yemeği? O Kerem yemek değil.
Well, the header was too high, but it was close.
Şov, Harry Potter. Ya Arda Turan'ı illa çıkart diyor arkadaşlar. Ama ben çıkartmam. Bana ne? Bana ne? O sersinden çıkartmam.
Really getting stuck in.
Ama Gomis geliyor, geliyor, geliyor. Oralara geliyor. Çık oradan. Gol. Çıkıl çıkıl da çıkıl da. Oh yeah. Oh yeah Neymar. Neymar. Oh Neymar.
Wow.
Well, let's see this again.
<laughs> İspanya.
Taken off of his wrong decision.
Yine mi Arda Turan? Ha, Arda Turan'ı çıkartma bana ne? FIFA iki bin yirmi iki diyor ki hatta şey diyor ki Arda Turan çıkart diyor, gücü azalmış. Bana ne abi ya? Bana ne? İntikam işte. İspanyol'dan iki bin yirmi intikamı.
Oh, he's left his marker for dead.
Oy.
Leaning back a bit.
Şutu vurunca ben düştüm ya. O Kerem şutlara bak. Arkadaş bugün Gomis'i Çukulda Gomis bak Bafetami Gomis, Bafetami Gomis, Çukulda Kerem çok övdüm.
Plenty of pressure.
Ama en çok Kerem'i övdüm ama yani. Nedense. Hiç böyle bir şey yapmadım. Gomis'i överdim.
Well, as you can see,
Niye Kerem ne alaka? Ama Kerem gollerini atıyor.
and they've been well worth their lead. Could get even better.
Arkadaşlar gördünüz mü nasıl hata geldiler?
Opportunity in the wide area. A glorious chance.
Oy! Bana bir şeyler oluyor. Bak bak. Direğin sesini duydunuz mu arkadaşlar?
In your repertoire.
Direkt sesi böyle olur. Baba Kerem. Arkadaşlar bakın bakın.
Everything right here. What a skillful volley that is.
Arkadaşlar bak bak. Direkt orada çok sesi duydunuz mu bilmiyorum arkadaşlar. Ben sessiz oldum orada. Kerem vurdu ama. Kerem bir gol daha atsa hat-trick.
The ball rolling again.
Çikıldağ da öyle.
One-sided match.
Çikıldağ'la Kerem bir gol atsa yedi gol oluyor o zaman da. Abartı gol. Biz altı gol atalım.
Nicely timed tackle.
Öyle bir bas, bastırıyorum ki arkadaşlar.
You've got to keep
Normalde ben hiç böyle bastıramazdım sizin için. Hadi Çikıldağ geliyor. Hat-trick için geliyor. Hat-trick için geliyor.
opportunity. Superb save. Well, he should score, of course, but that's a brilliant save.
Taylan'ı çıkart diyor. Bu kez Umut'un yerine. Bir düşüneyim. Canayla Taylan azalmamış. İstemiyorum. Taylan'ı çıkartmam. Of of grafiğe bak. Bu kez sert vurdum. Of sert vurdum. Sert vurdum. Bafetami.
Half-hearted.
Bafetami.
He's very adept at protecting the ball. Gomis.
Gomis.
Unable to close down the shot.
Çikala'yı arkadaşı çıkartmıyorum. Efsanevi takımıyla kazanacağız. Zaten kazanıyoruz arkadaşlar. Niye çıkartalım?
Not fantastic defending. Let's see if it helps the opposition.
Ama değişiklik de hiç yapmadık. Niye arkadaşlar? Efsanevi takımıyla oynayacağız. Ay çıkıldı.
No worries for the keeper.
Çıkıldı. Çıkıldı geliyor. Kerem geliyor oraya. Kerem geliyor bak. Çok sinirli geliyor.
Right into his face.
Kerem'e ver. Of, Kerem'e faul yaparsınız siz. Gomis var orada. Gomis abisi. Gomis de hiçbir şey yapamadı. Kerem geldi. Kerem geldi. Vurdu hat-trick. Kerem vurdu doğru. Hat-trick. Hat-trick Kerem. Kerem hat-trick. Muhammed Kerem hat-trick yaptık. Şuraya bakın arkadaşlar.
You're going to get and that's exactly what
Heh. Kerem bir, iki, üç hat-trick. üç gol hat-trick.
Going down to Mathieu.
Arkadaşlar tabii ki böyle.
Been removed.
Baba pro işi. Hiç de bunlar baskı yapamadı. Çikolata gidiyor. Hat-trick için gidiyor. Hat-trick. yedi gol.
A masterclass in finishing. Just can't stop him today.
Böyle bir şey. Yes, yes, yes. Çikolata. Çikolata da hat-trick yaptı arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar istiyorsanız göstereyim.
Well, here it is again. The goal scorer. You have to ask questions.
Çikolata üç gol. Kerem üç gol. altı
Impressed with himself.
de yedi oldu.
Start the game, it's fair to say the gulf in quality
Arkadaşlar çok saçma sapan oldu. Oy.
tackling.
Bundan sonra da bundan sonra zaten gol atsak ayıp olur mu bilmiyorum.
Gomis. Let's see about the cross. Attending to his defensive.
Arkadaşlar yedi sıfır hiçbir şey değil.
Now they're going to Here's the substitution.
Normalde arkadaşlar gerçekten bunların beyni yok arkadaşlar. Ben sana alım beyni yok. Daha şu an değişiklik yapıyor. yedi sıfır nasıl döndüreceksin ya? Arkadaş yedi sıfırda yemin ederim beyin yok ya.
Can he convert? Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Oy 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 oy. Arkadaşlar bu da değişiklik diyor. Ben değişiklik yapmam ki. Efsanevi takımıyla kazanacağım. Ama güzel vurdu az önce. Taylan çok güzel vurdu arkadaşlar. Direğe güzel attı arkadaşlar. Artık bir golü sevinmeyeceğim arkadaşlar. yedi gol attık arkadaşlar. Bir de üç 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 adam üç kişi de gol, üç kişi diyorum neyse.
Surely.
And the keeper has denied him.
Bilerek yavaş vurdum arkadaşlar.
Always in control of that situation.
Arkadaşlar Kerem üç gol attı. Çikuldağ üç gol attı. altı gol toplam. altı gol, ikisi de hat-trick yaptı. Çikuldağ da hat-trick. Kerem de hat-trick.
Trying to deliver it accurately. And just over the crossbar.
seksen yedi kim? Kim? Taylan'ı çıkartacak mı? Eh, o da eskiden bir adamdı. Çok güzeldi. Çıkıp aç. Arkadaşlar zaten bundan sonra oynamaya gerek yok. İstiyorsanız kırmızı kart yemeyelim.
Really pressing their opponents.
Ve uzaktan.
And he was keen to give the
Bak bir dakika be. Sizce arkadaş beş dakika mı? Arkadaşlar şu an abartı bir şey var Şampiyonlar Ligi'nde. Bence diyorlar ki sekiz yedi bitecek diyor. Barcelona sekiz gol atacak.
Well, wait, don't go anywhere.
Arkadaşlar ama çok abartı oldu bu maç.
Strongly in, Piqué.
Bunu yayınlayacağım mecbur YouTube'a.
Makes some progress with the ball at his feet.
Oy! Oy! Gol, bu gol izleyeceğiz. Bana ne, bana ne, bana ne. Kaç dakika? yirmi iki dakika mı? Bir şey olmaz. İzle, izle. Son goldü bu.
Take another look.
Son goldü.
This is a special goal.
Son goldü.
He strikes it. He couldn't have hit that any better.
Golünü attı, attı. Taylan attı. Taylan. Taylan abimiz. Sol ayak. Sol ayak. Taylan sol ayak gol. Arkadaşlar zaten böyle sekiz sıfır. Bak artık altı indiriyor FIFA. Arkadaşlar ben şu tarafta gözükeyim mi? yirmi, yirmi üç dakika olacak.
De Jong.
Arkadaşlar artık ayıp oldu ama. Ve bitecek. Saniyeler kaldı şu an. Saniyeler. Saniye kaldı. Saniye kaldı, bitti. Ve şampiyon. Cim cim bom bom. Oley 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 oley. Kaç gol? Gomez. Bir goller at üstte.
Deserve it on the night.
Nanam kaç gol attık? sekiz gol.
For these players, well, it's the
Önlemleri de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Önlemler. Bakayım gösteriyor mu? Oy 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 oy. Böyle arkadaşlar.
Böyle. Arkadaşlar helal olsun arkadaşlar. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye. Oğlum.